Arkadaşlar, Çise Ak'ın yani benim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle bir e, kitap okumayı sevenler altıncı bölümü çekeceğim. Ee, kitabımızın adı Bizim Tanışmamız Lazım, Servet Saygınoğlu'ndan. Ee, ben bunu e, yorumunu yapacağım. Hatta bu video çıktıktan sonra yapacağım. Ee, şöyle bir şey demek istiyorum size. Şu anda sohbet videosu yükleniyor. Ben bunu aslında birkaç hafta falan önce e, yapmıştım, çekmiştim. Onun için e, ilk makyaj videomla bir konuşma falan geçti içinde. Ama kafanızda karışık olmasın. Sadece geç yüklediğim için böyle oluyor. Bunu da büyük ihtimalle yarından sonraki gün falan anca yükleyebilirim. Belki de hemen şu anda da yükleyebilirim. Neyse, başlayalım. Yorumunu da yapacağım. Diğer kitapların yorumunu yapacağım. Merak etmeyin. Şöyle hemen ara sözler gene. Benim ilk hayal kırıklığım buzdolabındaki Algida kutusunda dünkü yemeği görmekle başladı. Yapmaya doyamadığım iki hatam. Çok seviyorum, fazla güveniyorum. Ben hataları görmezden gelerek seviyorum. Karşımdaki ise bir hatamı görse üzerimi çiziyor. Mesela üç saat aramadığım zaman olur, aradıktan sonra fırça yerim. Kaç saattir niye aramıyorsun diye. İyi de arkadaşım, sen arasaydın, yaşıyor mu ölmüş mü diye eline mi yapışırdın? Tabii sen de haklısın. Nasıl olsa avucunda rahatlığı veren sana, sana veren benim. Ama sevdiğim için verdim. Beni şamar oğlanla çevirmen için değil. Seven fedakarlık yapar diyorsun. Hiçbir şey yapmadan fedakarlık bekleyip benim yaptıklarımın hesabını tutuyorsun. Sadece seven bensem o zaman kendini seveyim. Madem hiçbir şey yapmayacaksın, olmasan da olur yani. İnsan hizmetçi bile olsa bir yere kadar kendini kullandırır. Sonra ne yapar? Seni göklere kadar çıkarır. Ardından da bir, bir anda bırakır aşağıya. Aşağı. Artık nerenin üzerine nasıl düşersin? Ben de bu gönül varken elbet kıymetimi bilene rastlarım. Ama seni bir daha böyle seven çıkmaz. Bana değil, sana yazık oldu. <sighs> Biraz rahatlaşayım. <laughs> İnsanın sevdiği uğruna yıpranması zoruna gitmez. Yeter ki sevdiği uğruna yıpratmasın. Affedersiniz, şimdi kamerayı biraz kapatmak zorundayım.
Özür dilerim tekrardan. Devam ediyorum. Yanımdaki yer, yerini hiçbir şey doldurmaz. Ne telefonda ne konuşma. Ne telefonda konuşma. Ne de yazışma. Beni yokluğuna alıştırma. Çaydım, soğudum, buzdum, eridim. Ekmektim, bayatladım. Ben beklemekten utandım. Sen gelmemekten utanmadın. Şeytan, şeytan diyor ki, o yürürken arkadan gizlice yaklaş. Elini tutar tutmaz yüzüğü tak. Sonrası mı? Ya okkalı bir tokat ya da düğün. Sana gelen çiçekler gülmeyi öğrenmişler. Ben hiçbir çiçeği bu kadar mutlu görmedim. Sokakları denize açılan bir kent olmayabilirim ama sen yine de gel. Benimle yeşilliğe uzanıp gökyüzünü seyretmek de güzeldir. Bana bahanelerle gelme. Bana gelmek için bahaneler bul. Meşgul olduğunu söylüyorsa rahatsız etme. Kıymetli olsan zaten o meşguliyetin bir parçası sen olurdun. Bir kayığın dümdüz gitmesi için bir kayığın dümdüz gitmesi için her iki küreğin de eşit çalışması gerekir. Biri çalışır diğeri çalışmazsa kayık kendi etrafında döner ve bir adım yol kat edilmez. İkili ilişkiler de böyledir. Yoksa bu ilişki nereye gidiyor diye sorgulamalar başlar. Sen bir adım attığında karşı tarafta en az bir adım atmalıdır ki ilerlediğiniz görülsün. Ona göre rotanız belirlensin. Güveniyorsan, güveniyorsan bunu hak etmesi için çabala. Güvenmiyorsan, güvenmiyorsan da kafasına göre davranırsa şaşırma. Çünkü kimse olmayan güvenin peşine düşmez ama var olan güveni korumaya çalışabilir. Benim gibisi artık benim gibisini artık ne mumla bulabilirsin ne de sokak lambasıyla. Çünkü senin kalp gözlerin kör olmuş. Bunun tedavisi yok. Aşkın matematiği yok. Değer verince azın çoğunu hesaplıyor insan. Hayatın saçma şeyleri de var. Kimseye veremediğin sevgiyi herkesten bekleyebiliyorsun. Halbuki herkes verdiği kadarını alır. Fazlası da eksiği de nasip. Rastgele karşıma çıkanlara rastgele diye yol verdiğimiz sürece çok daha mutlu olacağız. Yalnızım ama sevmekte sorunum yok benim. Sorun karşıma çıkan kadınlara daha önce daha önceden çok yalan söylenmiş olması.
Aşka değil, insanlara inançsızız. Yaşanmışlıklar almıştır aşkı ayaklar altına. Ama aslında aşk değil, hüznü yaşatanlar olmalı ayaklar altında. Ne kadar kıymetli olursa olsun gitmek isteyene gitme demek yerine sen bilirsin demeyi öğrenenler kazananlardır. Gitmek isteyene kapı daima açıktır. Ama istersen bir daha düşün diyen ise gerçek aşıktır. Lan ben nasıl sevilmem? Söylesene, benim sevgim sana nasıl samimi gelmez? Kafam karışık deyip duruyorsun. Hala neyin karışıklığı bu? Seni bu hayatta yanıltmayacak tam tüm dürüstlüğü ve içtenliği soracak tek insanım ben. Yani bunu ispat etmek için neler yapmalıyım? Birer birer söyle. Kendimi öldürmek dışında her şeyi yaparım. Ölümün de tek yolu var. Vatanım ve namusum canım fe- se- canımı seve seve feda etmeye hazırım. Ne olur yani bir kere de sonradan değil de önceden aklın başına gelse. Bak aklın diyorum. Çünkü kalbin seviyor beni. Ve bana inanıyor. Adam gibi adamlar hep uzaktan seyreder. Adamın biri demiş ya, iyi adamlar yalnızlıktan ölüyor. İyi kadınlar kötü adamların balkonundan gökyüzüne bakarken diye. Ne güzel söylemiş. İyi o zaman. Balkonunda keyifli saatler olsun. Yarın bir gün herifin birine evet dersen, benimle yaşamadığını onunla yaşarsan şayet, iki canda da elim yakandadır. Haberin olsun. Çünkü çünkü sen beni kalpten değil, dilinle terk ediyorsun. Kalbin sarılıyor, dilin defoluyor. Kalıp sana rağmen kalıp sana rağmen sana sarılmak mı yoksa dilin söyledi diye kalbin içe saymak mı? Kalırsam dilim yanacak, gidersen içim. Gel şimdi çık işin içinden. Ben senden sonra zaten kimseyi sevmedim. Çünkü sendeyim, sonrasına geçemedim. Ben hep umut olarak kaldın. Sondun yani. Bulutlar dağılır, yeniden güneş çıkar diye bekliyordum. Meğer batıyormuş. Yokluğunu sabahtan akşama kadar, ak- akşamdan sabaha kadar yaşamının her yerinde hissediyorum. Caddeler kalabalık geliyor yüzüme bakan insan. Caddeler kalabalık geliyor. Yüzüme bakan insanlar umurumda değil. Dünya bunca kalama, kalabalığa rağmen bomboş gibi. Sen olunca her şeyi, herkesi, her şeyi sevmek için bahaneler arıyorum. Ama olmayınca da günlerce sevmek için bahaneler arıyorum. Ama olmayınca...
Merhaba. Şu an Nasıl yapıldığını merak ediyorsan doğru yer.
Çok özür dilerim, yanlış okumuşum. Affedersiniz. Ben bir daha başlıyorum. Sen olunca herkesi, her şeyi sevmek için bahaneler arıyorum. Ama sen olmayınca günlerce kendimi odalara kapatmak ya da de, bir deniz kıyısında yanımda birkaç şarkı ile gez, denizi gezmek, seyretmek istiyorum. Belki arkamdan yaklaşıp yumuşak, yumuşacık ellerinle gözlerimi kapatır. Pardon beyefendi, size sarkıntılık yapabilir miyim gibi bir şakayla gelirsin diye. Bana ne ya? Öleceksem de senin bekleyişini bekle, beklerken öleyim. Yokluğundan değil.
Çok duygulu okuyorum şu bugün. Yazıyor ki, ben her şeyi senle istiyorum. Yoksa günler gün olmuyor. Ben de ben olmuyorum. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Ee, kitabın yorumunu da şu birazdan çekeceğim. Ee, sizi seviyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye!